Gelince havada kafama vuran adam şeye gelince, Fatih'e gelince mermi tutturamıyor. Aga bu galaksi de alınır ya. Çok güzel. Aa, ultim geldi. Hadi burada bitsin ya Fatih. Fatih. <laughs>
Aa, üstüme geldi.
Bak yapı koyarken falan vuruyor. Sapık manyak deli.
Aga arkada hile açmış lan, bizim isimlerimizi falan da görüyor büyük ihtimal.
İsimleri. <laughs>
<laughs>
حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي.
Ne oluyor kanka arkada ya?
Ensar yine başladı mesaiye ya.
Allah Ensar dursana kanka.
Ensar dursun mu kanka peki? Hadi bakalım, anlayan anladı kanka.
Ensar Duran değil miydi? Ha soyadı işte geri.
Kanka çok konuşmasana.
Yok konuşma anam.
Çok konuşma ananı sikerim. Hatta seni bulurum.
Ne yaptığımı bilmiyorum.
Ozan'a noskop denem beyler ya. Kimde böyle hareket?
Nasıl yapıyor? Bir çözmeye çalışıyorum. Beni sorma.
Ya Ozan. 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 Bak hem de çıkacağım atacağım şimdi. Neyse aga ben kaçtım hadi.
Dürbünsüz.
Hadi ben kaçtım.
Anayı var ya anayı. Boğazımda çıktı.
Aynen.
Nerede oğlum bunlar? Üstteler bayağı ya. Ozan derdin ne peki kanka? Ciddi diyorum yani.
Heh.
Niye böyle tryhard oynuyor? Kanka bir daha Ozan'ı çağırmayalım buraya ya. Vallahi Tilt'de falan. Hani baş eyvallah da kanka burası olmaz anladım.
Babaanne dur babaanne.
<laughs> Yatıyor baba.
<laughs> Babaannesi al amına koyayım.
Babaanne dur dur.
Baba dur.
<laughs>